Hepinize merhaba arkadaşlar. Uçtum. Ben SaLİM. Bugün sizlere neyi göstereceğiz, neyi göstereceğiz sizce? Yine çıkmış. Face'im açıkmış. Neyse, bugün sizlere ne gösterecektim lan? Ne gösterecektim? Hatırladım. Bugün ee, YouTuber'ların isimlerinin anlamları. Başlayalım. İlk önce Enes Batur. İlk önce Enes başlayalım çünkü aynı anda olmuyor. Enes ismi anlamı nedir? E. Sıkıntılardan kurtulmak için mücadele eden. N. Sağduyulu. E. Sıkıntılardan kurtulmak için mücadele eden. S. Hayalperest. Bakalım başka bilgiler. Aynen böyle dediğimiz gibi. Du, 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 du. Şimdi kim kim kim? Kim? Yarım saattir düşünüyorum ha. Hı, Baturay. Baturay. Baturay.
Baturay ismi resim <laughs> olsaydı nasıl görünür? Allah'ım yarabbim ya. Baturay ismi nerede ya? Ha. Baturay. Önsezi duygusu çok kuvvetlidir. Her şeye umutla yaklaşır ve en kötü durumlarda bile umudunu yitirmez. A. Olayları algılama duygusu gelişmiştir. Mantıklı düşünme en üst seviyededir. T. Duyguları söylemek zorunda yutun bir karaktere sahiptir. Vay be, Baturay bak. Bu duran ne? Durağan bir yapısı vardır. <clears throat> İşlerini aceleye getirmez, yavaş yavaş sağlam yapmayı tercih eder. R. Karar verirken çok güçlük çeker. Tereddüt hayatının bir parçasıdır. <clears throat> A. Olayları algılamayı okuduk. Y. Geçmişteki olayları hiç unutmaz. İkinci bir kişiliğe sahiptir. Güçlü bir karakteri vardır. Öyle gözükmüyor. Bunu söylememiş olayım. Diğer isme geçelim. Bir dakika ben bulayım ismi.
Bu kadar.
Heaven's California.